sınıfsaldır. Bütçenin toplumsallığından, sınıfsal karakterinden bahsediyorsak o zaman ilk başta bütçe hakkından bahsetmeliyiz. Sayın vekiller, bütçe hakkının tarihi Magna Carta ile başlar. bin iki yüz on beşte ilk kez kralın vergi toplama ve harcama yetkileri kısıtlandı ve yerelin denetimine açıldı. Magna Carta aynı zamanda kralın savaş çıkarma yetkilerini de kısıtladığından barışın da ilk belgelerinden sayılır. Çünkü barış vergiye olan ihtiyacı azaltır. Bu bağlamda bütçe hakkına sahip çıkmak sadece demokrasiye değil, barışa da sahip çıkmaktır. Meclis her şeyden önce toplum adına bütçe hakkını savunan, demokrasinin gereği olarak onu var eden biricik yapı olmak zorunda. Kısıtlı temsiliyetin demokrasinin gelişmesinin önünde bir engel olduğunu tabii ki biliyoruz. Buna rağmen meclis meşrutiyetini bu temsiliyetten alıyor ve bu temsiliyetin dayandığı en önemli toplumsal referans kuşkusuz bütçe hakkı. Bizler hepimiz toplumun bütçe hakkını temsil etmek için buradayız. Bütçe hakkını, yani bu hakkı devretmek için değil. Mevcut partili Cumhurbaşkanlığı rejimi bütçe hakkını yok saymaktadır. Sistemin yürürlüğe girmesinden kısa süre sonra meclis işlevsizleştirilmiş, yetki ve görevleri hızlıca kaybetmiştir. Türkiye Büyük Millet Meclisi yasama yapan, bütçe yapan bir yapı olmak yerine Cumhurbaşkanı'nın talimatlarını yerine getiren bir yapıya dönüşmüştür. Parlamentonun bütçeye müdahale etme yolları kapatılmış, meclis yalnızca ona işlevi görmeye başlamıştır. Öte yandan çöktürme planı ve OHAL uygulamalarıyla yaratılan istisna hali süreklileşirken, partili Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi totaliter karakteriyle faşizmin kurumsallaşma sürecine meclisi de dahil etme peşindedir. Değerli milletvekilleri, siyasi ve toplumsal muhalefetin öncüsü olan H D P'ye yönelik nefret söyleminin saldırganlığın arkasında işte bu zihniyet yatmaktadır. H D P, faşizme karşı toplumu savunmaya, onun bütçe hakkına sahip çıkmaya devam edecektir. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi aslında hiçbir sisteme benzemiyor. Burada bize özgü retoriği yerli ve milli araba kadar safsatadır. Siyasal ve toplumsal olanın inkar edilmesi anlamına gelen bu sistem kanuni hale gelmiş olsa da demokrasi, eşitlik, özgürlük ekseninde meşruiyet sorunu yaşamaktadır.
Denge ve denetleme ağları lağvedilmiştir. Kurumsal özerklikler etkisizleştirilmiş, adeta kurumsal kimlikler yok sayılmaktadır. Özerklik deyince demokratik bir toplumun vesayete karşı kendisini koruyabileceği kurumlardan bahsediyoruz. Merkez Bankası, Sosyal Güvenlik Kurumu, belediyeler ve hatta size ilginç gelebilir bakanlıklar özerkliklerini kaybettikçe sadece siyasal toplumsal kriz büyümüyor, beraberinde rejim krizi de ortaya çıkıyor. Tabii siz sistemin bir rejim krizi sorunu yok diyebilirsiniz. Ama bu sistemin kendisi zaten başlı başına bir kriz. Değerli milletvekilleri, bu bir kayyum sistemidir. Bütçe hakkının kayyum eliyle gaspıdır. Bizim belediyelerimize kayyum atandığında yerel yönetim anlayışımıza saldıranlar, bakanların sosyal medya üzerinden aflarını istediklerinde kayyum rejiminin ne olduğunu, özerkliğin ne kadar kıymetli olduğunu idrak edebildiler. Değerli arkadaşlar, bütçe hakkı yok, bütçe hukuku da yok. Mevcut bütçe yasasının bile ihlalini izliyoruz. Bütçe teklifinin meclise sunulması için öngörülen anayasal süreye uyulmadı. Anayasa çiğnendi. Meclisin bütçe hakkını diğer saldırı e, da bütçede e, öngörülen borçlanma limitlerine uyulmaması ve meclise sunulmadan bir torba yasayla borçlanma limitlerinin arttırılmasıydı. Bu da yetmiyormuş gibi bütçeleme esasları torba yasayla değiştirilerek iktidarın kamu özel işbirliği adı altında yürüttüğü projelere ayrılan kaynak gizlendi. Bu gidişle gelecek yıl bütçe bir torba yasa içinde gelirse hiçbirimiz şaşırmayacağız. Bütçe hakkının olmadığı yerde bu hakkın yoksunluğunun yarattığı tahribatları, krizleri ve bu süreci takip eden çöküşleri izliyoruz. Bütçe hakkı tüm toplumsal hakların aslında bir bileşkesini bize anlatır. Örneğin Adalet Bakanlığı bütçesini konuştuğunuzda adalet meselesini tüm boyutlarıyla konuşursunuz. Bu ülkede adalet yok. Adaletsizlik her yeri kuşatmış durumda. Gerçek bir hukuk reformu yapamayacak kadar bir adaletsizlik çarkının içine sürüklenmiş durumdayız. Adalet sisteminin, hukuk sisteminin nasıl buraya sürüklendiğine şaşırmamalıyız. Çünkü istisna halinin hukuku tecrittir. Sayın Öcalan'a uygulanan tecrit sadece Kürt meselesini çözümsüzlüğe mahkum etmedi. Hukuk devletinin de yıkımını gerçekleştirdi. Bu ülkede tecrit varsa hukuk devletinden, adaletten söz edemeyiz. Cezaevlerinde açlık grevleri var. Cezaevlerinde kötü muamele var. Hak ihlalleri var, işkence var. Bu ülkede siyasi tutsaklar var. Tutuklu gazeteciler var. Artık sokağa çıktığınızda soluduğunuz hava tecritleştirilmiş bir mapushane havasıdır.
Kim adalet istese, özgürlüklerden bahsetse, demokrasi, barış dese, Cumhur İttifakı korosu başlıyor zillet ve terör nakaratlı şarkıya. Demirtaş terörist, sekiz yüz beş aydın zillet ittifakının içinden. Hayır, hiçbiri terörist değil, hiçbir arkadaşımız terörist değil. Bütün arkadaşlarımız başta Selahattin Demirtaş olmak üzere bu ülkede hukuku, adaleti, demokrasiyi ve barışı savundu. Savunmaya da nerede olursa olsun devam edecektir. Murdar söz sahibi bir ağaç gibidir. Onun kökü yerin üstünden koparılmış, tutunma imkanı kalmamıştır. Sayın milletvekilleri, bu ülkede güvenlik de yok. Bütçeye baktığınızda, hatta bütçeye değil, doğrudan bakana baktığınızda neden bu ülkede güvenliğin olmadığını görmeniz mümkün. Bu ülkenin en temel meselesi Kürt meselesi olduğu ve bu meselenin çözümünün de güvenlikçi politikalarla değil, siyasal ve toplumsal barış politikalarıyla çözüleceği artık küresel boyutta da ortaya çıkmışken, güvenlik adı altında tüm, tüm toplumun nasıl şiddet ve baskı altına alındığını izliyoruz. Güvenlikçi politikanın stratejisi batıda kibar faşizm, doğuda garnizon devlet olmuştur. Hatırlarsanız yakınlarda A K P Genel Başkanı yaptığı bir konuşmada Kürt sorunu yoktur dedi. Gelirken bu sorunu tanıyan ve çözmeye talip olanlar giderken Kürt sorunu yoktur derler. Demek ki gidişiniz yakın. Sayın vekiller, bütçe hakkına sahip çıkmak sadece demokrasiye değil, barışa da sahip çıkmaktır. iki bin yirmi bir yılı bütçesi de barışı görmezden gelmekte, yayılmacı politikalarla savaşa ve şiddet merkezli güvenlikçi anlayışa fazlasıyla kaynak ayırmaktadır. iki bin ikide askeri sanayi alanında elli dokuz firma varken bugün bu sayı bin dört yüz elli altıya ulaştı. Sayının büyüklüğünün en önemli nedeni kuşkusuz teşvikler. İktidara yakın isimlerin kurduğu firmaların çokluğu nedeniyle sayı böylesine dramatik bir şekilde arttı. on birinci Kalkınma Planı'na göre iki bin yirmi üç yılında savaş sanayinin yirmi yedi milyar, milyar dolarlık bir ciroya ulaştırılması, yani dört yıl içinde net dört kat büyütülmesi hedefleniyor. Savaşa dayalı büyüme modeli ile Türkiye aşırı borçlanmakta, için, e, içinden çıkılmaz bir finans krizine sürüklenmektedir. Dış politikasızlığın başlıca nedeni de yine bu büyüme modelidir. Bir gün A B'ci, bir gün Avrasyacı savrulmalar bu nedenden dolayıdır. Savurgan militarist harcamalar ülkeyi döviz ve faiz sarmalına yerden yere vurmaktadır.
Savaş zulümdür, yıkımdır, ölümdür. Yerinden yurdundan edilmektir. Bugün Suriye'de yerinden yurdundan edilenler, toprağından koparılanlar, sığınmacı ve mülteciler insanlık dramını tüm çıplaklığıyla bizlere gösteriyor. Bir kez daha ısrarla söylüyoruz. Kürt meselesinin çözümünden kaçmak, eşit yurttaşlık temelinde siyasi çözümü görmezden gelmek, savaş politikalarıyla ayakta durmaya çalışmak, ülkeyi, bölgeyi ve bölge haklarını büyük bir felakete sürüklemeye devam ediyor. Sayın vekiller, savaş yoksulluktur. Bütçe hakkıyla en çok yoksulların hakkı korunmak zorundadır. Önceliği savaş olmayan, yoksullukla mücadele olan, emeğin bütçesini yapamadığımız sürece bütçe hakkı hiçbir zaman tam anlamına kavuşamayacaktır. altı Ekim iki bin yirmide Camiler ve Din Görevlileri Haftası'nda konuşan Erdoğan, müminin görevi varlıkta şımarmamak, yoklukta sabretmektir. Gerçek mümin acıyı bal eyleyendir demiş. Bunun meali yoksula iman, zengine mekan. İktidarın, iktidarın küçük parçası da yoksullara askıda ekmek kampanyası yaptı. Yani acıdan bal, askıdan ekmek. Daha ne olsun? Bu bonkörlükle Türkiye halklarını şımartıyorsunuz. Yanlış siyasi ve ekonomik tercihlerin ortaya çıkardığı ağır faturanın bedeli topluma yoksulluk ve sefalet olarak yansıyor. Türkiye son yetmiş yılın en büyük yoksulluğunu yaşıyor. Yoksulluk sınırı altında yaşayan nüfus otuz milyonu aştı. Bütçe hakkı çalışma hakkıdır. Yoksulluğun en belirgin nedeni olan işsizlik almış başını gidiyor. Yalan İstatistikler Kurumu'na göre işsizlik düzeyi gerilemiş, on iki nokta yediye düşmüş. Oysa Covid on dokuz etkisiyle revize edilmiş geniş tanımlı işsizlik ve iş kaybı bugün yüzde yirmi sekizlerde. Bundan daha kötüsü, TÜİK'e rağmen daha kötüsü şu. Mardin, Batman ve Şırnak'ta işsizlik yüzde otuzun üzerinde. Bu resmi rakamlar. Resmi olmayan rakamları varın siz tahmin edin. Çalışma yaşamında ayrıca toplumsal cinsiyet eşitsizliği de büyüyor. Kadın yoksulluğu derinleşiyor. Ücretli kadın ve erkekler arasında gelir eşitsizliği de büyüyor. Kendi hesabına çalışan erkekler kadınlardan neredeyse yüzde seksen daha fazla gelir elde ediyor. Değerli milletvekilleri, İnsan onuruna yakışır bir ücret hakkı aynı zamanda bütçe hakkıdır. Asgari ücret tartışmaları aslında bize algısal bir oyun oynuyor. Yukarıya değil aşağıya bakıyoruz. Türkiye'de aşırı bozulmuş gelir ve servet dağılımı bu yoksulluğun ve sefalet ücretlerinin başlıca nedeni.
İktidar aşırı ve haksız zenginleşmeyi azaltmak, bu adaletsizliğin kaynağını kurutmak yerine asgari ücret ile emekçilere asgari yaşamı dayatmaya devam ediyor. Türkiye'de on milyon civarında iş, e, işçi asgari ücret altında veya asgari ücret civarında ücretle çalışıyor. Asgari ücret giderek ortalama ücret halini aldı. İşverenlere sürekli vergi indirimi yapılırken emekçilere ağır bir vergi yükü altında e, emekçiler eziliyor. Üstelik vergi dilimleri de başlı başına adaletsizliği destekliyor. İstihdam vergisi işçilerin belini büküyor. Vergide adalet olmadan ücrette adalet olmaz. Asgari ücret tümüyle vergi dışı bırakılmalı. Asgari ücret hesabında sadece işçinin kendisi değil, ailesi de esas alınmalıdır. Değerli milletvekilleri, toplumu sadece size oy verenlerle sınırlayan ama onların haklarını da yok sayan anlayışınız toplumu geniş kesimlerin yoksulluğa, toplumun geniş kesimlerini yoksulluğa mahkum etti. Emekliler bugün yoksulluğun ana bileşeni adeta. Sosyal güvenlik hakkını gasp ettiniz. on üç virgül iki milyon emekli ve hak sahibinin yüzde altmışı asgari ücretin altında aylık gelire mahkum oldu. Bu utanç verici rakamlar yaygın bir emeklilik yoksulluğunu yaratmış durumda. Sayın vekiller, eğitim bir haktır ve bütçenin belki de üzerinde en fazla hassasiyetle durması gereken bir kalemdir. Oysa öğretmen maaşlarını yük gören bir zihniyet var karşımızda. Eğitim, eğitimin çok sorunu var ama son döneme de bakarsak ekonomik krizle birlikte yoksullaşan Türkiye toplumunda şimdi dijital eşitsizlikler de derinleşiyor. Devlet okullarına devam eden milyonlarca öğrencinin internet erişimi yok. Bilgisayar ve akıllı telefona sahip değil. Dijital eğitim engelsiz çocuklara daha uygun. Ya engelli çocuklar? Ne var ki uzaktan eğitim, özel eğitime gereksinim duyan çocuklar için sayısız engel barındırıyor. Evde Kürtçe konuşan yaşı küçük öğrenciler dışı, dijital engellerin yanı sıra dil engeliyle de karşılaşıyor. Ana dilinde eğitim hakkını yok sayan bir anlayış eğitim hakkından söz edebilir mi? Sağlık bir haktır ama pandemi süreci gösterdi ki on sekiz yıllık A K P dönemi bu hakkı adeta imha etmiştir. A K P iktidarının sermaye merkezli sağlıkta dönüşüm programı iflas etmiştir. Sağlık sistemini çökertip sağlık sektörünü yaratanlar pandemiyle birlikte yaratmış oldukları büyük kötülükle yüzleşmiş oldular. Covid on dokuz aşısını bile ticari bir mal olarak ele alan iktidarın tek derdi toplumun sağlığı değil, şehir hastaneleri müteahhitlerinin kazançlarıdır. Sayın vekiller, Yoksullukla mücadele etmek yerine yoksulluğu kalıcılaştıran, derinleştiren bu iktidar bütçeden patronlara kaynak aktarmaya devam ediyor. Ahbap çavuş araba, akraba kapitalizmi üzerine kurulan bir siyasal rejim sürekli vergi borcunu yapılandırıyor, habire varlık barışı peşinde koşuyor. Varsıllara barış, yoksulların payına da savaş düşüyor. beş yüz milyar liralık bir kamu alacağı yapılandırıldı. Alınmayan verginin tahsilatı, yapılmayan borçların boyutuna bakın. Yapılandırmaya dahil edilmeyen en önemli borç kalemi çiftçilerin borçları. Bitiremedikleri sulama projenin hesabını vermek yerine Urfalı, Mardinli, Diyarbakırlı çiftçilere elektrik faturalarıyla ekonomik şiddet uygulayan bu iktidar tarımı desteklemek yerine tarım ithalatıyla çiftçileri yoksulluğa mahkum ediyor. Daha kötüsü bu tarım politikaları gıda yoksulluğunu da büyütüyor. Varlık affı yedinci kez sahnede. Bu gerçek ve tüzel kişilerin serveti nereden bulduğun sorusu sorulmayacak. Bu servetler üzerinden herhangi bir vergi alınmayacak ve herhangi adli bir soruşturmada geriye dönük vergi incelemesi de yapılmayacak. Ama Türkiye'de esnafa, çiftçiye haciz işlemleri devam edecek. Sayın vekiller, bugün Türkiye demokrasisinin önünde en en temel iki sorun Kürt sorunu ile yoksulluktur. Kısaca bunun çerçevesini çizmeye çalıştım. Bu iki sorun birlikte hareket etmektedir. Diğer birçok yapısal sorunda da ilk elden kaynağı yine bu iki sorun yaratmaktadır. Bugün iktidarın bu iki soruna yaklaşımı çözüm odaklı değil, tam tersine bu sorunlardan beslenmeye yöneliktir. İktidar, Kürt sorununa demokratik siyaset içinde çözüm odaklı yaklaşmak yerine savaş ve şiddet politikalarıyla yaklaşmaktadır. Yoksulluk sorununun büyüyüp yaygınlaşması da neoliberal politikalara olan bağımlılığından gelmektedir. Bunlar iktidarın politik tercihi olmasının yanı sıra karakterinin de özelliğidir. Tekçi, otoriter bir anlayışa sahip bu iktidar kırılgan bir ekonomiyle aşırı borçlanarak, emeği daha fazla sömürerek, doğayı talan ederek, yolsuzluğu meşrulaştırarak, Kürt düşmanlığıyla toplumu baskı altına almaya çalışarak çıkmaz sokakta yol almaya çalışmaktadır. Çözüm, Türkiye'nin demokratikleşmesinden, Kürt meselesinin çözümünden, emeği, doğayı ve kadınları merkeze alan bir siyasetten geçiyor. Bu demokrasi mücadelesinin radikalleşmesidir. Radikal demokrasinin iktidar perspektifidir. H D P, radikal demokrasi anlayışıyla yerel demokrasi temelinde çoğulcu, laik, demokratik cumhuriyet mücadelesiyle bugün ceberrut devlete ve kapitalist anlayışa karşı en güçlü yanıtı vermektedir.
Ezilen halkların özgürlük, işçi sınıfının eşitlik mücadelesiyle Türkiye'yi bu cendereden mutlaka çıkaracağız. Bizden kurtulmak yegane siyasi malzemesi olanlar şunu asla unutmasın. Vardık, varız, var olacağız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.